İnsanlar için su hiçbir şey demekse, Kütahya için su her şey demektir. Su hayattır. Zor olan da susuz yaşamaktır. Kimin suya ihtiyacı var? Susuz kalan kim? Kuraklık sinyallerini Kütahya nereden vermeye başladı? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin, beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Elde edilecek gelirin bir kısmı ihtiyaç sahipleri ve engelli kardeşlerimiz için kullanılmaktadır. Bunu lütfen unutmayın. iki bin yirmi bir yılına adım attığımız bu son günlerde Kütahya merkez ve çevresine iki farklı zamanda kar yağmasına, aynı süreçte yağmurun da oluşup yağmasına rağmen özellikle barajlarımızda su seviyesi beklentilerden daha düşük seviyede görülmektedir. Öyle ki Sofça Barajı'na giderek yapmış olduğumuz incelemelerde su seviyesinin düşük olmasından dolayı bir aracın rahatça gidebileceği ya da bir yayanın rahatlıkla yürüyerek hiç sıkıntı çekmeden istediği yere gidebilecek durumda olduğunu üzülerek görmüş bulunmaktayız. Yağan karın ve yağmurun bundan sonraki dönemlerde şiddeti ve yoğunluğu bu şekilde olması halinde Porsuk Çayı ve Kütahya ve çevresinde bulunan barajların su seviyesi umduğumuzdan daha düşük olması beklenmektedir. Bu da maalesef yaz aylarında yaşanacak kuraklığın şimdiden habercisidir. Porsuk Çayı'nın kuruması, Kütahya ve çevresinde bulunan barajımızdaki su oranı gittikçe yok olması, yağan kar ve yağmurun yeterli olmaması, bundan sonra da yağacak karın ve yağmurun yeterli olmaması halinde yaklaşan yaz döneminde bizim su sıkıntısı ile karşı karşıya kalacağımızın ibaresidir. Bu bilgilere vermekteki ikinci bir amacımız da Kütahya ve çevresinde yaşayan vatandaşlarımızın su kullanırken ikinci defa düşünmeleri, su tasarrufunda bulunmaları, ihtiyaçlarını giderirken mümkün oldukça suyu israf etmemeleri, ihtiyaç duyulmadıkça su ve lazım olmadıkça su kullanımlarına dikkat etmeleri çağrısında bulunmaktır. Su hayattır. Hayat ise kaliteli ve güzel ve sağlıklı bir şekilde yaşamaktır. Hepimizin görevde şehrimizdeki suyun kıymetini kaybetmeden bilmek, anlamak, anlatmak ve herkesin bunu anlamasını sağlamaktır. Söylemek bizden, takdir siz kıymetli vatandaşlarımızdan.
Kütahya son zamanlarda iki kez yağış oldu. Bu yağışlardan sonra karlar ve yağmur suları Kütahya'nın Sofça Barajı'nda toplandı. Ve bu barajda suyun yeterli seviyede yükselmediği şu an gözlemledik. E, bunu incelemek için bu barajdayız bugün. E, su e, minimum bir yükselme yapmış. E, böyle giderse yazın çok kurak olacağını düşünüyoruz. Eskiden kayıkla gidilen yerde biz arabayla ve yayan gidiyoruz, yayan geziyoruz.
Yağışların yağmasını, memleketimizde kuraklık yaşanmamasını diliyoruz.